Gördüğüm en güzel deliydi senin annen oğlum. Sen çok şanslısın. Onunla yaşamaya devam edeceksin. Yakında kardeşin de aranıza katılacak. Ablan da yanınızda. Kocaman bir aile olacaksınız. Ben de elimdeki anıları evirip çevirip idare edeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Yeni anılarım olmayacak. Sen çok şanslısın.
Çok özledim abla. Çok özledim Kerim'i. Dayanamıyorum. Nefes alamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiç mi özlemedi sence beni? Hiç mi sevmedi?